Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün yeni sitemizin açılış şerefine sizler için yeni bir montaj yapacağız. Ee, bu arada videomuzu izledikten sonra yeni sitemizi ziyaret etmeyi hepinizi bekliyoruz. Arkadaşlar parçalarımızı tanıtıyorum sizler için hemen. Ee, Gigabyte marka X doksan dokuz U D dört serisi iki bin on bir pine sahip ee, D D R dört anakartımız var. İncelemesini daha sonra yapacağız. Anakartta kullanacağımız işlemci i yedi elli sekiz yirmi K serisi arkadaşlar. üç nokta iki gigahertz, pardon üç nokta üç gigahertz hıza sahip on beş megabayt cache'i var. Yine iki bin on bir pin. İşlemcimiz box arkadaşlar. İçerisinden fan çıkmıyor. Bunun için, e, harici olarak bir fan kullanacağız. Akasa, e, Venom Medusa serisi soğutucuyu kullanacağız arkadaşlar bu montajda. Şu şekilde birazdan bunun da açılışını yapacağız sizlere. D D R dört, e, iki bin dört yüz megahertz on altı gigabayt RAM'imiz var arkadaşlar. Kingston HyperX Fury serisi. Ve tabii ki, e, vazgeçilmez olanımız S S D diskimiz arkadaşlar. iki yüz kırk gigabayt kullanacağız bu sistemde. Corsair marka S S D kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra geldi ekran kartına. Ekran kartımızı ASUS marka seçtik. Ee, Radeon R dokuz üç yüz seksen X serisi arkadaşlar. dört gigabayt iki yüz elli altı bit ekran kartımız. Çift soğutucuya sahip güzel bir ekran kartı. Birazdan bunun da açılışını yapacağız. Hatta ben şimdi parçaları birleştirmeye başlayayım. Ee, kasayı Hasan abi son mu söyleyelim? Kasayı en son gösterecek Hasan Bey size. Ben parçaları birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Daha önce böylesini görmemiştim. Arkadaşlar SATA kabloları özel örülmüş gibi sanki üzeri. Sağlam, bayağı kaliteli bir şey. Kutu içerisinden çıkanları gösteriyorum sizlere. Ekran kartı güç kablosu. Crossfire köprüsüymüş arkadaşlar bunlar. Hasan Bey bizi uyardı.
Arkadaşlar back panel ışıklıymış. Hasan Bey bizi uyardı. Burada bir soketi var. Panelimizden ışıklar çıkacakmış. Bunu da birlikte göreceğiz.
Arkadaşlar ekran kartını ölçtüm, sığıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Fanımızı da ölçelim isterseniz. Arkadaşlar bu aşamaya kadar fan montajını tamamladık. Ee, besleme kablomuzu arkadan geçirdik.
Besleme kablosunun montajı fanın altında kaldığı için e, power supply'yi de sökmek zorunda kaldık. Anakart ve power'ı aynı anda montajladık. E, burada back panelimizde ışıklandırma var arkadaşlar. Burada bir beslemesi var. Onu da anakart üzerine bağladık. Yine arka fanımızın enerji girişinde C P U fanının hemen arkasında yer alan beş volt güç girişimize bağladık. Gördüğünüz gibi şu an aynı tempoda devam ediyoruz sizler için.
Arkadaşlar montajı bitirdik. Ee, kablo trafiğini olabildiğince kasanın arka yüzeyine ve boş alanlara toplamaya çalıştım. Gördüğünüz gibi S S D diskimizi buraya taktık. Ekran kartımızı e, P C I ikinci slota taktım. E, birinci slot fana çok yakın olduğu için e, fanın arasındaki mesafe yok. İkinci slotta da görüntü veriyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Bizim için bir sorun teşkil etmiyor. D V D writer'ımız yok kasada. Gördüğünüz gibi fanımız biraz e, olabildiğince büyük. Çift soğutma ve çift fana sahip. Kasanın arka yüzeyinde bir fanımız var ve aynı şekilde ön yüzeyinde bir fanımız var. Şimdi hemen enerji verip testimize geçelim. Arkadaşlar gördüğümüz gibi back panelimiz ışıklı. Back panelimizde ışık yanıyor. Arka fanımız kırmızı. Yine aynı şekilde ön fanda da, fanda da kırmızı bir ledimiz var. Arkadaşlar işlemcimiz i yedi elli sekiz yirmi K, on altı gigabayt iki bin dört yüz megahertz RAM'imiz var. R dokuz üç yüz seksen X dört gigabayt iki yüz elli altı bit ekran kartımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi montajımızı sorunsuz bir şekilde bitirdik. Ekran kartı fanımız çalışmıyor. Ee, ekran kartı yeterince ısınmadı. Termostatlı olduğu için ekran kartı ısınınca fan devreye girecek arkadaşlar. Şu ana kadar herhangi bir sorun yok. Yine bir sorun görüyorsanız eğer video altında yorumlarda bize iletin. Ee, olabildiğince geri dönüş yapıp, yapıp sorunları çözmeye çalışıyoruz. Ee, bazı arkadaşlar var herhalde e, kablo montajıyla ilgili beğenmeyen ya da hoşuna gitmeyen. Bu arkadaşlar için biliyorum yani kendi kasalarını isterse bize bir görselini atsın. Daha güzelse biz de ona göre bir tasarım yapalım, montaj yapalım. Ee, şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni açılan web sitemizi de ziyaret etmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenip yorum atarsanız çok seviniriz. Ee, şimdiden iyi seyirler. Sağlıcakla kalın.